Ne hale kaldı? Komşuluk ne de ahbaplık kaldı. Herkes keyfi için sefaya daldı. Akrabalık desen mazide kaldı. Köyüm Zağpa ne hale kaldı? Komşu komşuyu hatır sayardı. Kapılar kapanmaz, açık kalırdı. Bir gün görmez ise arar sorardı. Köyüm Zağpa ne hale kaldı? Kim götürdü kefen ile parayı? Her büyüğün vardı ayrı hatırı. Açmayalım komşu ile arayı. Köyüm Zağpa ne hale kaldı? Bulutoğlu yazdıkça doluyor gözü. Eskiler söylerdi hep doğru sözü. Dostları görünce gülüyor yüzü. Köyüm Zağpa ne hale kaldı? Seyfettin Bulutoğlu. Teşekkür ederiz.